Merhaba, bir yeni video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda Başakşehir'de bir dairedeyiz. Dairemizde uyuz şikayeti var. Uyuz ilaçlaması için bu dairemize geldik. Bilindiği gibi uyuz gözle görünmeyen bir haşeredir. Kişiden kişiye, eşyadan kişiye de bulaşabilir. Toplu yaşam alanlarında da herkese bulaşabilir. Bulaştığı zaman gözle görünmediği için vücudunuzda kaşıntılarla, gece kaşıntılarıyla, rahatsız edici bir şekilde kaşıntılarla kendini belli eder. Vücut ilaçlamanızı doktorun tavsiye ettiği losyonlarla, kremlerle yapıyorsunuz. Bununla beraber aynı gün içinde ilaçlama şirketleri dediğim gibi evlere gelerek evde detaylı ilaçlama yapıyor ve uyuz şikayetinden kurtuluyorsunuz. Uyuz ilaçlamasında bu görmüş olduğumuz U L V cihazıyla yapılır. İçine uyuzla ilgili ilaç yeterli miktarda suyla karıştırılarak uygulanır. İlacımız sisteme şeklinde bütün eve, yataklara, kıyafetlere, halılara, perdelere, duvarlara, bazalara, koltuklara, yani kıyafetlerinize, kapı kollarına, yani elle temas eden her yere evde detaylı şekilde uyuzla ilgili ilaçlama uygulanır. Dediğimiz gibi uyuz ilaçlaması yaptığımız günde sizin de evdeki herkesin de hasta olan veya olmayan, uyuz olan veya olmayan herkesin doktorun vermiş olduğu eczaneden almış olduğunuz kremi vücudunuza uyguluyorsunuz. Ve aynı günde ilaçlama şirketimizde evinize gelerek evinizin ilaçlaması yaparak uyuz mikrobundan kurtuluyorsunuz. Uyuz ilaçlamasından sonra temizlik soruluyor. Yataklar ilaçlanacağı için nevresimlerinizi kaldırıp çamaşır makinesinde yıkayabilirsiniz. Ve ilaçlanırsa ilaçlamadan sonra nevresimlerinizi değiştirirsiniz. Temizliği değiştirirsiniz. Evde bebek kıyafetleri varsa bebek kıyafetlerini yıkayıp o şekilde çocuklar kullanırsınız. Onun haricindeki başka bir şeyleri yıkamanıza gerek yoktur. Yani iç çamaşır türlerini, cilde temas eden şeyleri, alerji durumu olmasın diye bunları yıkayabilirsiniz. Evde de herhangi bir ilaçlamadan sonra temizlik yapmanıza gerek yoktur. Sadece toz alabilirsiniz. Yani elektrikli süpürgeyle falan. Haricinde de ıslak vilederle, paspasla falan silmemenizi tavsiye ederiz. İlaç evde ne kadar kalırsa daha da etkisini gösterecektir. Daha uzun süre etkisini gösterecektir. Uyuz ilaçlamasında kullandığımız ilaç sadece uyuza değil, evdeki virüslere, maytlara, bakterilere, mantarlara, bu tür şeylere, evinizde gözle görmediğiniz başka mikroplar da, haşereler de vardır. Bunlara karşı da etkilidir. Uygulama şekline göre evdeki tahtakurusudur, pireydir, bunlara kadar karşı da etkilidir. Sadece uyuzda değil, bu şekilde de ilacın faydasını göreceksinizdir.
Uyuz ilaçlaması ile ilgili merak ettiğiniz başka sorularınız varsa videonun altındaki yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Fiyat teklifi almak, detaylı bilgi almak için ekran köşesindeki videolardan, telefon numarasından pardon ve videonun altındaki açıklama kısmında paylaşacak olduğumuz numaralardan bize ulaşarak fiyat teklifi alabilirsiniz ve ilaçlama hakkında bilgi edinebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.